Biraz geç çıkıyoruz bu sabah. Herhangi bir anormallik yaşamadık sabah. Başka bir tekrarlarda beklemiyoruz belki. Fazla uzun kalmayacağım. Kuşlara yem vereceğim, çay içeceğim. Her zamanki gibi. Belki videonun sonuna bir deşifre eklerim. Kedi hazır bekletiyoruz oradan. Ee, fakat burada işlem yapmıyor. Ee, yeni bir kedi. Manzarayı da temizlemiş. Afiyet olsun. Evet. Bu eylem e, sabah deşifresini hak etti. Dün sadece kendimin yararı için hikayeler anlattım videoda. Onu kaldırdım ana kanaldan. Bu seferki herkesin yararına olacak. Çünkü dün o videoda söyledik, hiçbir böyle eylem istemiyoruz. Devam ettiğine göre göstereceğiz. Aynı sabah köründe çıksam, şimdi çıksam aynı masumca. Böyle bir yöntemleri var. Onlar da bu uçanlar gibi değişti. Değişiyor.
Çıkar çıkmaz aynı kişi çok yaşadık. İlk gördüğüm sabahtan itibaren her sabah nasıl bir etki bekliyorsalar boşuna bekliyorlar. Bu bana zarar vermez. Gelelim köpekli komşulara. <coughs> Gidiyorlar. Bunun kaynağını paylaştım ben. Bu hayvanların tüyleri, kepekleri, alerjenleri. O yüzden evinden o köpeği yok et. Yoksa sürükleyecek. Pencerelerin önüne pislikler yaptıkları zaman da öksürüyorlar. O yüzden kaynağı belli. Onların yaşında ben kutup gibi yerde yaşadığım halde böyle öksürükler yaşamıyordum. Ne yaz ne kış. O yaşta. Bu normal değil. Geleceğiniz parlak değil. O yüzden o zararlı şeyden kurtulun bir an önce. İyice kapmadan. <laughs> Peki oralarda böyle öksüren yok muydu kuru kuru <laughs> diye? Ben de yalan söylemiş oldum yani. Bir kere ben de kaptım. Öyle öksüren insanların yanında kaldığım için. Hepsi böyle hayvan sahibiydi. Evet, kedicik. Rahat mısın orada bu soğuk havada? Bu hayvanlar üşüyor. Soğukta hayvanlarımıza sahip çıkalım. Bunları apartmanın içlerine alın. Evinize alın. Dükkanlarınızın içine alın. Marketlerin, Marmarayların, metroların içine alın. Bunları üşüyorlar. Çok üşüyor bakın. Yakından göstereyim.
Neredesin lan? Çok üşüyor be. O niye titriyor elimle? Kamera niye titriyor? O köpeklimiz geldi onu çekerken. <laughs> Şaşmaz. Köpekliği yakaladı onu çekerken. Ne oldu o, nereye gitti be? Işınlandı, yok oldu. Görünmezlik kapı içti. Saklanıyor. Ve o gelmeden bir polis geçti. Bir tane de şimdi geçiyor. Tıkırtım duyuldu. Birkaç yudum daha aldık. O geldikten sonra. Etti iki eylem, biz de iki tane deşifre çekelim. Çayım bitti. Sigarayı dışarıda içeyim. O deşifreleri göstereceğim. Ve kediyi geçirdi. Kahverengi, ben burada ayakkabılarla uğraşırken tıkırtımı duyup. Evet kedicik. Üşümüyorsun değil mi? Diğeri nereye gitti? Nereye gittiği belli. Gelelim de şifrelere. Hiç ayrılmayacaktır oradan. Ben kaybolana kadar. Şimdi bunlar yaptıkları şeytanlıkları gayet iyi biliyorlar. Burada su borusunun üstüne yaptıkları pisliklerden belli. Bakın adama o kadar bastırdılar. Ve karısına şimdi kesmişler. Yine de yolda var. Buraya pislik döşüyorlar hep. E, çakıl taşlarını görüyorsunuz, kalıntılarını doldurdu burayı çakıl taşlarıyla korunmak için.
Ve burada penceresinin önüne boklar, pislikler, küflü şeyler. Penceresinin dibine bok dolu leğen, onu taşıyan belli. Buraları hayvan leşleri hala bir şeyler atıyor. Bakın. Hı hı. Fakat göstereceğim buydu. Su kanalından, su borusundan bahsettik. Neredeydi ya? Önceleri pisliklerini buradaki gibi buraya yapıyordu. Değiştirmiş yerini yine. Buradaki gibi hala devam ediyor. İshal ishal bunların peşinde ve bunların pislik kaynağı, pislik. Sonra evin hanımı öldü. Bu köpekleri ördeklerine saldırıp boğazladıktan sonra bir hafta sonra cenazesine gittik. Birisi araştırsın, burada kanal var. Sonra geldim tekrar kontrol etmeye. Bir baktık, aa, burayı kazımış. Dedim oraya sıçacaklar. Bunlar da geldi seyretmeye. Diğer işbirlikçilerinden aktörler içlerindeler. Ve yarın nasıl geldim çekmeye. Boklar burada. Evet, bu duvar rüzgarı eğmek için su borusu buradan gözüküyor. Hep üstüne sıçıyorlar. Burası böcekler kaynıyordu. Böyle dökülmüş gibi aniden bir gün binlerce binlerce böcek. Ve boklar boklar boklar. Buradaki eylemi de anlatayım. Bakın şu siyah lekelere. Bunlar nasıl oluşuyor? Tamamen zoonoz. Bir güçlü yağmur yağsın. Burası göl oluyor.
Bütün sular buraya akıyor böyle. Bir tezgah kurmuş. Göl oluyor burası. Ve o kanal noktalarına yapılan pislikler, pislikler, çişler ve buradaki hepsi yağmur suyuyla buraya taşınıyor. Bütün zoonoslar yıkanıp buraya taşınıyor. Bu, bunun mucidi, aynen bu demirlerin mucidi, bu duvarın mucidi ve kapıdaki rüzgar yolunun mucidi, Bodrum'daki rüzgar yolunun mucidi Özdemir. Bunu böylece bilmiş olun. Oraya da yaptıkları kanal yerleri nedeniyle rüzgar böyle esiyor, böyle çevriliyor duvardan, o yetmiyor. Taşıtlar koyuyorlar buraya çevirmek için rüzgarı. Rahat mısın hala kedicik? Çok soğuk be, buz tuttum. Hayvanlar üşüyor. O seni çok seviyor. O yüzden yeni kedi edindim. Dur dur. Evet. Ve millete öğüt veriyorum. Bu normal bir tezgahtır. Sıradan kitapta yazılı. Böyle bir yer alacaksanız ailenizle kurulmak için rüzgar yönü böyle gidiyorsa ve böyle duvar çevrilmişse orayı almayın. En azından düzeltmeden tezgahı. Çünkü cinayet tezgahından başka bir şey değil. Hayırlı sabahlar. Kediyi çekerken kameraya çıkmasaydı yakalayamayacaktım. Saklambaç oynuyor.
Hayırlı işler. Peki ben nasıl emin olabiliyorum penceremin önündeki bu dayatmadan öyle şeyler olduğuna dair? Çünkü pislikleri kaldırırken falan öyle toz kadar zerre sinekleri görüyordum etraflarında. Ondan sonra öyle bir yağmur yağdıktan sonra, buraya topladıktan sonra, su çekildikten sonra o suların olduğu yerden çıkan aynı toz sineklerden biliyoruz ki bu zoonoz pislikleri ve sidikleri buraya akan şeyler. <laughs> Tuzağa bak be. Silikat değil bunlar. Ardından da merdivenin altında sinek bulutları kendi etrafında dönerek uçuşuyordu.